Yankı, bu kartlar ne?
Bunda bir şifre var.
Bence bunlarda bir şey var. E nerede anneciğim? Hani havuzda sürpriz vardı? Biz bir yerde hata mı yaptık bugün ya? Bir şeyler üretmemiz lazım.
Evet.
Gördünüz mü? Bir şey var orada. Koş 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 koş. Kesinlikle bunlar sürprizimiz. Arkadaşlar okuldan nihayet Yankı'yı aldım ve eve geldik nihayet.
Ay çok en böyle zıpladığıma bakma çünkü çok güzel bir video çektim.
Çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar bugün. Biliyorsunuz bizim videolarımız şahane oluyor hepsi.
Ve hiç bitmiyor.
He ve hiç bitmiyor. Bugün yine ne yapacağız?
Ne yapacağız söyle. Çadır kuracağız eve.
Çadır kuracağız.
Ama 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 bence balkona.
Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Balkona tamam, karar veririz. Bir çadırımızı bir gösterelim de arkadaşlarımıza önce.
Evet.
Yankı bunlar ne? Aa arkadaşlar. Yankı bu kartlar ne? Bir dakika arkadaşlar. Aa bunlar ne?
Annem bu bir şifre.
Şifre mi? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Sayılar var burada. sıfır, üç, sıfır, dokuz ve bir resim var Yankı.
Sıfır. Dokuz.
Arkadaşlar bu şifre ise bunu bize...
Annem.
Bu çadırla ilgili bir şey olabilir mi Yankı? Biz bugün çadır videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu kartlar neden var burada?
Annem çadır videosu çekecektik, başka bir videoya dönüş şu an.
Anneciğim ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Dur bakalım.
Ay,
Buradan bir şey anlayamadık zaten de.
ay bunda bir şifre var.
Not yok, bir şey yok.
Ama ama bu yanlış şifre. Şifre çözeceğiz biz.
Ama nasıl ya, ben anlamadım.
Şifre çözmemiz lazım.
Ben anlamadım anneciğim ama şu resme bakmamız lazım. Bu resimde bir dakika.
Hmm.
A, A blok evet. B blok. A bizim bahçeyi çizmişler arkadaşlar.
Ve havuz.
Yankı bunu kesin yani bilmiyorum, bence Cihan yaptı bunu da. Bilmiyorum, bizim çadır videosu çekeceğimizi biliyordu.
Ay.
Bizim videomuzu değiştirmiş arkadaşlar. Biz yine bir şifreli, bir sürprizli bir video çekeceğiz sanırım. Yankı.
Anne.
E bu büyük havuz. Bak bu küçük havuz.
Evet.
Yankı bu büyük havuz o zaman.
Büyük havuzda.
Aa, büyük havuzda arkadaşlar sürpriz var büyük havuzda. Oley. E bu şifre neden var peki?
Ay.
Yankı bunları tek tek toplayalım anneciğim. Toplayalım arkadaşlar, bunları tek tek toplayalım çünkü ben anlamadım.
Anne. Anne. Ben ben anne.
Ben anlamadım.
Anne. Bence şifreyi çözeceğiz. Nereden anladın söyleme.
Nereden anladın?
Çünkü böyle bir şifre hiç bilmiyordum ben. sıfır üç sıfır dokuz.
Anneciğim biz bunları yine de toplayalım. Tamam, sürpriz burada olabilir ama bunlara ihtiyacımız var sanırım arkadaşlar bizim. Ben tam olarak anlamadım. Al anneciğim sen tekrar. Evet. Toplayalım. Çünkü bunlar bize bence lazım olacak. Boşuna asılmamıştır arkadaşlar bunlar. Anneciğim bunu da al. Evet. Tamam. Havuzun içinde bir de ya. Islanmayacak mı yani? Havuz dolu çünkü arkadaşlar. Allah Allah. Koş bakalım ya.
Annem koş koş koş.
Yankı çantanı çıkar. Okuldan geldik arkadaşlar biz.
Allah.
Çıkar anneciğim.
Allah.
Okuldan geldik. Birdenbire heyecana kapıldık böyle. Çıkalım bakalım.
Hop çıkıyoruz arkadaşlar. Sürpriz var. Çok çok heyecanlıyız yine. Yine çok heyecanlıyız. Var gücümüzle koşuyoruz. Hadi bakalım gir. Of ah, arkadaşlar. Yankı sakın düşürme, tamam mı elindekiler? Hadi bakalım Yankı. Koş anneciğim. Koş koş koş. Koş anneciğim buradan. Gel gel gel. Arkadaşlar çıktık biz, bahçedeyiz şimdi. Of Yankı çok heyecanlandım ama insanlar yok mu havuzda acaba?
Hadi koş koş annem koş.
Hayır insanlar vardır, bir de havuz açıldı artık arkadaşlar yani. Ne bileyim Yankı, anlamadım ben. Of arkadaşlar maskemi çıkarıyorum Yankı. Çünkü burada kimse yok zaten.
Ay anne.
Arkadaşlar havuzda kimse yok Yankı, şanslıyız.
Anne ayağım yoruldu.
Yankı beni bekle, çok yoruldum.
Ben de.
Arkadaşlar Yankı havuzun içinde hiçbir şey görünmüyor.
Anne sular dolu.
Yankı gel.
Sular dolu anne.
Geç anneciğim ama arkadaşlar havuzun içinde hiçbir şey göremedim ben.
Anne.
Baksanıza yok ki ama.
Ama anne yok ki.
Yankı yok. Allah Allah.
Allah Allah yok.
Hani ortasında sürpriz vardı. Yankı bu kez yanıldık mı biz ya?
Evet.
Arkadaşlar biz çok iyi çözüyoruz aslında bu şifreleri. Bu böyle haritaları. Biliyorsunuz hepsini iyi çözüyoruz ama yok.
Evet yok.
Nerede Yankı?
Nerede?
Arkadaşlar ya. Nerede anneciğim? Hani havuzda sürpriz vardı.
Hani annem yoksa annem yoksa biz mi yanlış gördük?
Yankı dikkat et, düşme içine. Arkadaşlar.
Buralarda bir yerde mi yoksa?
Ben anlamadım ya.
Ben şuralara bakalım anne.
Nerede olabilir? Anlamadım, gel arayalım Yankı. Arayalım iyice bak iyice. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Nerede olabilir? Hiçbir şey görünmüyor ki. Hani ortasındaydı hani.
Hani hani göremiyorum.
Yankı biz bir yerde hata mı yaptık bugün ya? E bakın koskocaman arkadaşlar, size de gösteriyorum bakın.
Annem öteki bakalım.
Hiçbir şey yok. Yankı bir dakika. Şurada bir zincir bir şey gör. Ne alaka? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ya aa Yankı! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Sandık.
Gördünüz mü? Bir şey var orada. Yankı!
Anne sandık.
Zinciri çekelim bir.
Anne sandık gibi bir şey.
Bilmiyorum Yankı. İkimiz birlikte çekmeliyiz.
Anne.
Bana yardım et. Yankı gel. Şu zincirle bir çekmemiz lazım. Yankı. Of arkadaşlar. Böyle bir zincirle. Of Yankı.
Hadi çekil.
Hayır buradan tut. Buradan tut. Tut buradan. Tut anneciğim. Ay çok ağır bir şey ya. Ne geliyor buradan? Ya buradan ne geliyor?
Ne?
Bir dakika. Of bir dakika bir şey çıkıyor. Yankı.
Aa,
Aa, Yankı dediğin gibi doğru söylüyorsun. Bir dakika.
bu bir sandık.
Yankı içi su dolmuş bunun. Ne olur ki bunda? Arkadaşlar bir sandık gördüğünüz gibi. Allah Allah Yankı. Ama bu kapalı, kilitli. E, kilitli arkadaşlar bu. Yankı ne yapacağız, bu kilit ne ya? Bu açılmaz ki bu.
Annem kale yazıyor. Belli çünkü kale yani sağlam. Bu açılmıyor.
<laughs> Ya Yankı çok çok güzel gerçekten ama bu şifreli bir kilit yani. Aa bizim şifrelerimiz vardı. Kesin arkadaşlar bunlar. Bunlar bir dakika. Yankıcığım şunları şöyle bir diz bakalım.
Şişe.
Arkadaşlar şimdi şu şifreleri bir. Yankı ne olabilir?
Hı.
Ne diyorsun, neyi deneyelim?
Ee, tamam.
Çabuk annem. Şimdi denememiz lazım arkadaşlar. Bunları deneyeceğiz.
Ee, e,
Dört tane sayı var zaten. Bak dört tane sayı çevireceğiz buradan. Kilit açılacak ama denememiz lazım. Ne olabilir?
anne e, üç, üç, sıfır, sıfır, dokuz.
Söyle çabuk annem. üç sıfır dokuz. üç sıfır dokuz. Dur bakalım şimdi deniyorum. üç üç. Bir dakika, oldu mu üç? üç, sıfır, sıfıra geleyim anne. Arkadaşlar sıfır. Evet. dokuz, dokuz, sıfır mı?
Evet.
üç, sıfır, dokuz, bir daha sıfır o zaman. Evet, bir deniyorum. Yok anneciğim ya, yok arkadaşlar, bu değil şifre. Yankı bu değil şifre.
Annem bu şifre ne?
Of ya arkadaşlar ne yapacağız ben anlamadım ki. Bu değil ama şifre bu değil Yankı. Anneciğim. Aa, şifrenin yazıları da gitti. Yankıcığım bir daha uydur, bir daha bir daha bir daha bir daha bir şeyler üretmemiz lazım.
Evet.
doksan otuz yapalım mı bir?
Evet doksan.
doksan otuz yapalım arkadaşlar. Şimdi doksan. Bunu sıfıra getireceğim. doksan. Yankı uçuyor. otuz. Bunu da yine sıfıra getireceğim Yankı. Ya yine açılmıyor Yankı. Ne yapacağız ya?
Anne.
Of. Arkadaşlar açamıyoruz. Yok açılmıyor. Ne var içinde ben bilemedim zaten. Ne sürpriziydi bu, hiç bilemedik.
Ben de.
Yankı deneyeceğiz. Başka yolu yok. Tekrar tekrar deneyeceğiz. Anneciğim sıfır dokuz yapıyorum şimdi bir. sıfır dokuz, sıfır dokuz. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. dokuz, sıfır dokuz. Yankı otuz yapayım mı?
Evet, sıfır sıfır dokuz otuz.
otuz, otuz. sıfır dokuz otuz dedi Yankı. sıfır dokuz otuz yapıyorum. Bakayım açılıyor mu? Yo, açılmıyor Yankı.
Açılıyor.
Hani? Bir dakika dur, yapamadık.
Açılıyor mu? Bak.
Bir dakika, bir dakika anneciğim, bir dakika. sıfır dokuz, bir dakika, sıfır dokuz otuz. Bakalım açılıyor mu? Eee Yankı açılmıyor bu. Arkadaşlar biz şifreyi yok olmuyor, giremiyoruz şu anda da. Kilidi bozduk sanırım. Yok dönmüyor Yankı. Yankı dönmüyor.
Ne yapacağız o zaman?
Dönmüyor, bilmiyorum arkadaşlar. Şunu anneciğim asıl bir şöyle normal çıkaralım ne olur. Ya arkadaşlar biz bunu böyle zorla çıkarmaya... Of! Of çıktı arkadaşlar. Bir dakika Yankı, şunu şöyle bir tutalım. Yankı içinde sular var. Aa bir not var arkadaşlar. Bir not var içinde. Ne diyor? Havuza girsek serinlesek nasıl yani? Havuza mı atacağız kendimizi? Yok ki bir şey zaten. Yankı sürpriz çıkmadı bundan. Of arkadaşlar yine not çıktı bundan.
Evet.
Mutfaktan bir şeyler alıp yesek mi? Eve mi gideceğiz yani?
Evet.
Anlamadım ben. Arkadaşlar ne alakası?
Ay tutuyor.
Aa şifreler gitti. Neyse anneciğim alırız zaten. Şifrelerle işimiz yok. Açtık arkadaşlar biz bunu. İçi su dolmuş. Yankı bu ne?
Ben suya dökelim.
Ya bu ne? Dök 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 dök. Yankı bence evden bahsetmiyor arkadaşlar. Evden bahsetmiyor. Bir dakika, evden bahsetmiyor. Mutfak diyor ama buradaki mutfak olabilir mi?
Evet olur.
Aa, arkadaşlar koş Yankı.
Koş anne koş.
Arkadaşlar şuradaki mutfak kesinlikle oradaki mutfak. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Arkadaşlar kesinlikle bu mutfaktan bahsediyor bence. Yani evden geldik zaten. Eve tekrar geri dönmüyoruzdur. Yankı burada. Bak burada mutfak burada. Aa bunlar ne?
Bu ne?
Bunlar ne?
Bu ne?
Arkadaşlar. Aa, kesinlikle bunlar sürprizimiz.
Evet.
Evet, mutfaktan bulmamız gerekiyordu çünkü bunlar. Yankı. Harikayız arkadaşlar. Nasıl çözdük? Yankı nasıl çözdük ama? Çözdük ama kilide bir şeyler oldu bir anda böyle.
Evet. Güzel.
Evet. <laughs> O ne anneciğim? Şurada da bir şey var bakayım. Aa, bu da Yankı'nın notlarını alabilmesi için değil mi? Bastil uygulaması. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Alalım o zaman. Arkadaşlar bulduk biz, daha ne olsun yani, bulduk. Hadi bakalım. Of arkadaşlar koskocaman bir org.
Anne ben giderken yolda çalayım o zaman seni.
Yankı. Yankı çala dur sen o zaman, çalsın arkadaşlar Yankı. Biz bulduk arkadaşlar, hepsini çözdük ve yine bambaşka bir şey çekecektik. Bambaşka bir video oldu ama güzel oldu Yankı, ne dersin? Harika oldu. Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ve sakız müziği.
Evet, bay bay arkadaşlar.